Lokman Hekim ve yardımcısı bir gün ava gitmişti. Av dönüşü bir kabile reisi Lokman Hekim'i evine davet etti. Lokman Hekim de daveti kırmayıp kabile reisinin evine gitti. Kabile reisi Lokman Hekim için bir koyun kesti. Lokman Hekim çömezine dedi ki, git bana koyunun en güzel iki parçasını getir dedi. Çömezi de gitti, koyunun kalbi ve dilini getirdi. Ertesi gün bir kabile reisi daha Lokman Hekim'i evine davet etti. Lokman Hekim de bu daveti yine kırmayıp o kabile reisinin evinde kaldı. Ve bu sefer dedi ki, git bana kuzunun dedi iki en kötü parçasını getir dedi. Çömezi de gitti, yine dil ve kalbini getirdi. Aferin dedi, doğru yaptın dedi. Hakikaten dedi, insanların ve hayvanların en, en güzel ve en kötü şeyleri dedi, dili ve kalbidir buyurdu.